Arkadaşlar, yepyeni videoyu karşınızdayım. Bugün Stakar Legas oynayacağız. <coughs> Öksüresim geldi, öksürdüm. Sesim biraz kötü gelebilir. Ne olduğunu ben de anlamıyorum. Sevmediğim şey benim sesim dışında her şeyin sesinin gelmesi ya. Hareket bitti ama bitmedi. Bayağı oynadım, güçlendim. Görüyorsunuz şu an. 5 ve 2 oynayacağız. Ondan sonra da belki bir challenge atarız. Bu arada bu oyunun en iyi yanı yıllardır hiç eskimez. Sınır ülkesi alev besleyiciler. Sınır ülkesi alev verici olarak bilinen lav konusunda şeytan bir... Ne? Ay ben şok. Bunların özelliği bakalım. Kayacaksın değil mi ekran? Ha. Aynen. Heykellerini şöyle bir simge görerseniz adamların hepsi her şeyi lav. Buranın bir okçuları güçlü ve Spartaları güçlü. Onun dışında bizi zorlayacak bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Eğer full Sparta veya okçu basarsa nane yedik, geçmiş olsun. Normal kılıçla da bizi <laughs> öldürebilir. Ben hani neredeyse her türlü bizi yenebilir. Bu ne lan? Bu arada 8 abone olmuşuz. Daha dün 6 aboneydik. Günde 2 abone gelirse iyi de. Ne vuruyorsun la Türek? <laughs> Keko mail. Keko ejder. Gıbırın. Gıbırın. Gel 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 gel. Hop. Bakın böyle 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 hareket yapacaktım. Burada birkaç karakterin hareketi gel. Yeni gelen hareket şu. Aha bu. Yere düşürüyor. Atak yerine kalkana basıyorsun. Düşürüyor adamı. Aynısını silahını yaparsa mızrağı atıyor ve mızrak acayip fazla vuruyor. Devam. Of güzel. Kekomeli devam ediyor. Kas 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 kas. Ezan okunuyor. Saygısızlık yapmıyoruz. Ezan okunuyor. Herkes duasını etsin. Durdursun videoyu. Öyle izlemeye devam etsin.
Bakalım. Adam taktik yapıyor diyeceğim de. Adam da şu an bir Spartalı 3 DND üçlü. Oha. Korktum lan. Birader siz nasıl o kadar çabuk yani çoğalabiliyorsunuz? Neden o kadar çok fazla kişi var? Neden lan? Siz pere bebesi misiniz? Lan mabzene bastım yanlışlıkla. Seni şuraya alalım da. Lan bu ne? Abi, abi, abi yapma. Abi, abi. Abilere selam. Zukkumlanmaya devam değil mi? Lan lan. Zukkumu yedik. Zakkum. Aslında not. Zukkum değil aslında tam adı. Zakkum. Bu cehenneme giden kişilerin yiyecek olduğu bir meyve. Bilgilendirici ejder. Ejder bilgilendirici. Senin atacağın mızrağın ben. Ben de hasar yiyorum ya. Yanıyorum. Vır. Vır. Vurun lan. Tamam. Dev öldüyse kaçın. Çekeceğim şimdi. Evet. Bir dev vardı ya. Dur, aklıma bir şey geldi. O işte bütün ordusunu yapmış. Irdısını yapmıştı. Irdısını. Artık hareketimiz de açıldı da. Bu ne lan? Merhabalar. Nasılsınız? Kahrol düşman al sana zopa. Zıldırın. İşte geliyor. Oh my god. Öldürün onları siz. Lan! Oyundan çıkmadık değil mi? Sadece yanlışlıkla mağazaya girdik değil mi? Tamam. Adam uçtu lan. <laughs> Uçtu adam. Şöyle biraz da kılıçlı reis basalım da. Bu normali 100 vuruyor. Bu kaç vuruyor? Vurmuyormuş. 3 dev vs full dev. GG. Ben hepsine vuruyorum ki. Ehe, LPP. Asker bas, asker bas, asker bas. Kılıççı reisler yardım edin. Bu hepsine alan hasarı veriyor. Üşüme gelir.
Aa, ölün. Kö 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 kö. Epik bir savaş dönüyor lan. 50'ye mi ulaşıyordu az kalsın? O kadar çok normal asker, kılıçlı asker bastım ki. Asker may. Ölüyoruz. Öldürüyoruz. Kral düşecek. Kralın oğlu yok mu? Yeah, kazandım. Lan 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 ne oluyor lan? Oo, güzel kostüm verdi. Ama reklam verme. Bir dahaki bölümde oyunu bitireceğiz. Bitmeyecek ama bitecek. Bu ne? Infinity falan. Asistçi iki katılmaz. Kilitli yerini açacak mı açacak umurumda değil. Elbette. Hala bayağı bir şeyim vardı. Biriktiriyorum hala. Şu an bayağı şu yıldırımları falan da bir tane yıldırım alabiliyorum. İki tane şu kalkanını alabiliyorum ama şimdi daha bir şey almayacağım da kostümler. Oyunu ne sevmedim yana. Yanlışlıkla bir şeylere bas. Gelme. Heh, tamam, sadece titremişim geldi. Dedim video bitecek, ikinciye deneyeceğim, sinirleniyorum. Kostümler. Burayı size bir adam yapalım ya. Kuşan yakışır. Oyunun en güzel seti şuna yapıldığında bu. Bu da güzel de. Yani çok da güzel değil. Savaye. Undead. Undead. Bunun kemikleri çıkmış hali lan bu bildiğin. Çok da güzel denemez. Ya bu yeni geldiği için İngilizce, <laughs> Türkçesi daha yapılmamış. Ama şu an alabildiğim en iyi şey bu. Ama bende de bu var. Oo, çok iyi bir şey sanki. Evet, şimdi geldik cephanemize bir girelim ilk önce. Bu ne be? Şunu bir adım yükseltelim. Şu arkadaş da yani bakalım, Magical kullanmıyorum. Büyücü reisleri kullanmıyorum da. Aa, bu bölümü hatırladım. 300 Sparta taktiği. Este Sparta. Asi büyücü kalp fırtına mırtınası. Yerler neden böyle manyak bir şeye benziyor? Ya bu bölümden nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Saldır be. İlk önce şu iyileştirici arkadaşı öldürmemiz gerekiyor. Gıcık ediyor şu beni ya. Eğer benim tarafımda olursa gıcık etmiyor bu arada.
Lütfen. Öleceksin, kaçamazsın. Öl. Öldürdüm. Kaç. Kaç. Lan kaç kaç kaç. Abi ne yapıyorsun ya? Korktum. Korktum. Manyak mısınız ya? Hemen önüne atla. Oğlum siz nereden geliyorsunuz? Sizin soyunuz nerede? Soyunuzu kurtaracağım şimdi. Manyak herif. İşte 300 Sparta taktiği değil, ordu taktiği yapalım. Gelişin. Gelişin köleleri. Lan adamı sinirletme lan. Altın altın vermem lan. Geçecek misin? Evladım geçsene yerine. Evladım geç. Evladım beni sinirlendiriyor. Bir tane şimdi bir vururum. O parayı. İşte o gün ilk kafamı yemiştim. Arkaya doğru kafa atmayı başarabilen biri var mı? Hop. Ya yarım saattir yapamıyorum. Sinirim bozuldu. Şu mızraklı olanı alacağım. Mızrak. Tamam. Adam hiç büyücü bastı mı? Bakalım. Bir tane basmış. Öldürebilir miyiz? Kalesini yıkabilir miyiz? Hayır. Kasıyor muyuz? Kasıyoruz. Tamam, siz tam şuraya geldiğinizde ikiniz de şu arkadaşa basacağım. Bastım. Hadi aferin benim. Akıllı işçilerim. Aferin, yaparsınız. Siz yaparsınız hadi. Hadi. Aslanım benim koçlarım. İyi daha var hadi. Yaparsınız lan. Aslansınız, koçsunuz. Adamsınız. Adamın dibisiniz. 300 mü? İki katım benim. Oyunu bırakıyorum ben. Oyunu bırak. Şaka yapıyordum. Bu arada bir tane Lego yaptım. Aşırı güzel oldu lan. Bu arada toplu nasıl yapılıyor? Bana bir söyleyebilir mi? Artık Lego yapıyorum. Video çekerken Lego yapmak keyif. Ayrı bir keyif. <laughs> Lan video çektiğimi unuttum. Ordu yapmışım ben. Bakalım. Oh my god. Adam böyle giderse bir ordu yapacak galiba. Ben şunu diyorum. Attack. Grand and clear. Koş, koşun, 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 koşun. Bunların hepsi bir anda sizin kafanıza atlarsa ne mi olur?
Ulan daha demin siz 100 kişiydiniz lan. Aa iki, aa şu bizim 3 kız. Hadi vur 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 vur. Lan. Şunu unuttum. Manyak herif ya. Abuk subuk hareketleri var şunun. Bir ben 2-2 mi? Herhalde şaka yapıyorsun. Adamlar 130 130 vuruyor. Lan vurun şurayı. Lan şunu öldürün. Ama delireceğim. Oh be. Oh rahatladım vallahi ya. Uf, güzel. Aa kutumuz geldi. Bu arada çok kutu biriktirmesi çok zor olduğu için 20 kutu için bayağı 20 kutu için bayağı oynamanız gerekiyor. 200 kere falan. Şimdi hesapladım. O kadar iyi hesaplarım. Düşünün. Çok düşünmek beyne zararlı. El pepe. Üçü başaramın da ama be. Sen de clear. Şuraya alalım. Buraya basıyorsunuz. Bir de emin misin? Emin misin diye soruyor. Bir daha emin misin diye soruyor. Bir daha emin misin? Eminim. Oo güzel, tamam. Güzel. En başta güzel ya bir tek. Başka yok. Şu arkadaşım kuşan. En iyisi şu an şu an. Bunu da kendim elde ettim. Almadım parayla. Eskiden nasıl olduysa bunu hepsini bundan vampir, vamp, bazen de vamp, birinde bazılarında vampir yazıyor. Her şeyi böyle. Dur ne? Ölülerden can çalma, büyücü, zehir bağışıklığı, güç kontrolü, sıçrama. Oha. Can çalma, zehir, deprem yeteneği. Bazı deprem yeteneği, deprem, düşmanlar kontrolü kısa süre dondurma, düşman birimden yavaşlatır. Dondurma yeteneği var mı bu? Bu var mı bu? Klasik dev görünümü bu. Klasik dev görünümü şu. Deprem yeteneği. Bu arada size tek önerim şunu alın. Bunu 100 elmas da olsa, biraz pahalı da olsa direkt bunu alın. Size önerim bu. 100 alın, abartmayın. Kutulardan çıkmasını bekleyin diğerlerini. Eğer benim gibi şansınız varsa bir gün oyuna girmiştim. Eskiden tabii video çekmiyorum. 5 yaşındayken falan. Girdim. Oyunda böyle şey bir şey böyle maç açacağım. Attım. Bir tane kutu aldım. Kutuyu açayım dedim. Açtım.
Lan 4 tanesi de şey çıktı. Şu vamp mıydı? Vampir miydi işte? O çıktı. 4'ü de hepsi. Neden bu kadar çok var lan? Aa, en sevmediğim şey bu ne? Normalde oynayacağım tabii ki. Bir keresinde hard'da oynadım, bitirdim, kendimle gurur duydum. Zombili olduğu için şu arkadaşı kesin fırlıyoruz. Bu arkadaş şunu iki. Bakalım. Ha bakalım kafana da şunu. Aferin, tamam. Eğer zombili ise bunları kullanıyoruz. Zombili değilse başka şey. Yine aynısını verecek. Gün batıma kadar hayatta mı kalayım? Oha, bu şeylerden yolluyor. Oh my god. Oyunun en iyi ikinci kostümü. Daha Türkçesi bile gelmedi. Bu arada parmağımı hazırda tutuyorum. Geri. Kaçın. Kaçın. Ben bunu geliştirmedim değil mi? Ben de öncekiler kalıyor zannediyorum. Lan? Öldü değil mi? Tamam. Tuttuk şu arkadaşı. Bir de yedek olarak şunu atıyor diye. Bunu mu gönderecek? Aa, zombi de gönderiyor. Kardeş sen nasıl bir manyaksın? Al bakalım. Tek mi atıyoruz? Yok, onun canı azmış. Uf, Spartalı. Spartalı'dan neden bu kadar korkma sebebim şu, çok güçlü. Arkacılık yapacağım bu yüzden. Lan. Öldür şunu Allah'ın seveyim ya. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Vur. Bir sen vur, bir ben vurayım. Bir sen vur, bir ben vurayım. Bir sen vur, bir ben vurayım. Ha. Kalkan. Hop, shield, shield, shield. Al bakalım. Enes Menes John Cena. Headshot. Uf uf uf. İşte o gün düşmanları denize dökmüştük.
Tamam, ben shield'ı tutuyorum. Abi tamam. Shield tutup şuna basın. Shield tutup şuna basın. Gün batmayacak mı? Bir tane şundan. Spartan 8 tane Spartan mı dedi o? Arkadaşlar nane yedik. O yüzden nane yedik ama ölmeyeceğim taktiğini uyguluyoruz. Lütfen başka Spartan gelmesin diyordum. 80 bundan şey, ben ondan anladım. Korktum lan. Lan adam daha gitmeden öldü le. Şu kerizlerin arkasına ısı Sparta. Enayi malı. Vurun. Tamam, bir önlü arkalı bunları şaşırtıyoruz böyle. Bunlar ne oluyor lan olup ölüyor. Bunları vermesi, aa, ben bunları güç vermemiş diye. Güçsüz bunlar ama sayıca fazla olunca güçlü oluyoruz. O bir olursa bir ben vurayım. Vurayım. Ha, tamam, kazandık. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.